Coğrafya sınavına son virajda mısınız? Harika! O zaman yeryüzü şekilleriyle ilgili en can alıcı bilgileri, size sınavda puan kazandıracak o kilit tüyoları gelin şöyle bir 5 dakikada birlikte halledelim.
Evet, yanlış duymadınız. Bambaşka şeyler gibi duruyor, değil mi? Ama aslında hepsi, tüm bu coğrafi olayların arkasında tek bir anahtar yatıyor. Ve bu anahtarı bir kere kaptınız mı, sınavdaki pek çok soruyu adeta bir şifre çözer gibi tıkır tıkır cevaplayacaksınız.
İşte o sır perdesini aralama zamanı geldi. Dünyamızı ve üzerinde yaşadığımız bu toprakları milim milim şekillendiren o gizli gücü tanımaya hazır olun. Ve işte karşınızda sınavdaki joker hakkınız levha tektoniği. Bakın, bu sadece bir tanım değil, bu coğrafyanın anahtar kavramı. Yani depremler, dağların oluşumu, volkanlar, verimli ovalar, aklınıza ne geliyorsa her şeyin temelinde bu devasa yapboz parçalarının o bitmek bilmeyen hareketi var. Bu konuyu aklınızda tutmanın en kolay yolu tam olarak bu. Şöyle düşünün, dünyamız haşlanmış bir yumurta. Kabuğu, yani yer kabuğu, pürüzsüz tek bir parça değil, çatlaklarla dolu. Ve bu kabuk parçaları, yani levhalar, altındaki o sıcak ve akışkan katman üzerinde sürekli yüzüyorlar. İşte bütün mesele bu kadar basit. Peki bu çatlak yumurta kabukları yani levhalar ne zamandan beri hareket ediyor? Hadi şimdi bu anahtar kavramın milyonlarca yıllık o büyük dansına bir göz atalım. Bu zaman çizelgesine bakınca şunu anlıyoruz. Dünya haritası aslında hiç de sabit değil, adeta sürekli değişen bir film sahnesi gibi. Düşünün, 200 milyon yıl önce bütün kıtalar Pangea adında tek bir devasa parçaydı. Zamanla bu süper kıta bölündü, levhalar birbirlerinden uzaklaştı ve bugünkü yerlerine ulaştılar. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Bu hareket hala tam şu anda bile devam ediyor. Dünyanın bu birlik dansından bahsettik. Peki bu durumun bizim için, yani Türkiye için anlamı ne? İşte şimdi konunun en can alıcı noktasına evimize geliyoruz.
Bakın, bu slide sınavdaki birçok sorunun cevabı olabilir. Türkiye, kelimenin tam anlamıyla bir jeolojik kavşağında. Kuzeyden Avrasya, güneyden Afrika, bir de güneydoğudan Arabistan levhaları. Düşünün, üç büyük güç tarafından sürekli sıkıştırılan bir Anadolu levhası üzerinde yaşıyoruz. Ve bu devasa güçler Anadolu'yu sürekli batıya doğru itiyor. İşte o sıkışmanın somut sonucu bu. Anadolu levhası her yıl yaklaşık 2 ila 3 santimetre batıya kayıyor. Yani tırnaklarınızın bir yılda uzadığı mesafe kadar. Kulağa çok az geliyor, değil mi? Ama milyonlarca yıllık jeolojik zamanı düşündüğünüzde bu muazzam bir hareket demek.
İyi de bu durmak bilmeyen hareket bizim için ne ifade ediyor? İşte sınavda karşınıza çıkacak en önemli ikilem burada yatıyor. Bu tektonik güçler bizim için hem büyük bir afet kaynağı hem de aynı zamanda bir nimet, yani bir zenginlik kaynağı.
İşte bu slaytta o ikilemi çok net görüyoruz. Sol tarafa, yani afet kısmına bakın, levha hareketlerinin yarattığı Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu fay hatları gibi büyük deprem risklerimiz var. Ama madalyonun diğer yüzüne, sağdaki nimet bölümüne baktığımızda aynı hareketlerin bize Ege'deki o verimli graben ovalarını, kaplıcalardaki jeotermal enerjiyi ve zengin maden yataklarını hediye ettiğini görüyoruz.
İşte tam da bu yüzden bütün risklerine rağmen insanlar tarih boyunca bu bölgelere yerleşmiş. Neden? Çünkü bu araziler aynı zamanda büyük bir zenginlik ve yaşam kaynağı sunuyor. Bu ilişkiyi anlamak, coğrafya ve insan etkileşimiyle ilgili soruların adeta anahtarı.
Artık büyük resmi, yani işin sırrını biliyoruz. Şimdi bu bilgiyi kullanarak çevremizdeki manzarayı adeta bir kitap okur gibi nasıl yorumlayacağımızı öğrenme zamanı.
Bir dağın ya da bir vadinin oluşumundaki ilk adım nedir? Kayaların parçalanması. Bu da temelde iki şekilde oluyor. Soğuk ve kurak yerlerde gece donan suyun kayaları çatlatmasıyla, yani fiziksel ayrışmayla. Sıcak ve nemli yerlerde ise su kayaları adeta bir küp şeker gibi eritiyor ki bu da kimyasal çözünme. Yani iklim, yeryüzünü şekillendiren en büyük heykeltıraşlardan biri. Ve işte en güzel örneklerimizden biri, Kapadokya. Bir peri bacasının hikayesi, volkanizma ve aşınmanın mükemmel bir ortaklığı aslında. Önce volkanlar yumuşak tüfü ve sert bazaltı üst üste yığıyor. Sonra rüzgar ve sel suları geliyor, o yumuşak tüfü aşındırmaya başlıyor. Ama üstteki sert bazalt bir şapka gibi altındaki tüfü koruyor. Ve milyonlarca yıllık bu sabırlı sürecin sonunda o eşsiz manzara ortaya çıkıyor.
Unutmayın, coğrafya bir ezber dersi değil, bir hikaye okuma sanatıdır. Artık bir dağa baktığınızda sadece bir kaya yığını değil, levhaların çarpışmasını görebilirsiniz. Bir ovaya baktığınızda tektonik bir çöküntünün bize sunduğu verimli bir hediyeyi fark edebilirsiniz. Sınavda işte bu bakış açısı size çok şey kazandıracak.
Ve son olarak bu soruyla bitirelim. Madem dünya sürekli hareket halinde, sizce milyonlarca yıl sonraki torunlarımız nasıl bir Türkiye haritasına bakacaklar? İşte bu soru coğrafyanın ne kadar dinamik ve heyecan verici bir bilim olduğunu bize her zaman hatırlatıyor. Sınavınızda bol şans.